Ee, şimdi mesela böyle bir ameliyatı oldu eşim diyelim. Ben e, ona yardımcı olabilmek için hani beslenmelerinde ha e, yani canı sıkılabilir. Ben onun yanında yemek yemeyeyim mi? Ne yapayım? Adam yemek yemek isteyince ne yapacağım? Ben nerede yiyeceğim ya da yani bu olayı nasıl nasıl rayına sokabiliriz biz bu durumda ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ben de çok zorlu bir süreçte rejim yaptım verdim ama artık yiyorum.
Anlıyorum. Ha, evet.
İş yerinde ne gibi sorunlardan üstesinden gelebiliriz? Onları da bir sorayım. Yani iş hayatına ameliyattan sonra hangi bir süreçte başlayacağız?
Ee, enerji anlamında mı yani?
Yani ne kadar süre sonra bir başlayacağız?
Tabii tabii ona siz cevap verin.
Yani karnı kesmeden yapılan laparoskopik ameliyatlardan sonra standart kural şudur. Bir gece sonra eve gidilir ama bu, bu işte üçüncü gün yolluyoruz, onu defalarca söyledik. altı yedi gün sonra da iş ve gücünüze, aktif iş hayatına geri dönebiliyorsunuz. Fakat e, hatırı sayılır miktarda az kalori alabildiğiniz için e, çok e, böyle ayakta koşturmacalı işlere belki on on beş gün sonra başlayabilirsiniz ama buradaki hastalarımız bunun en iyi cevabını vereceklerdir. Büro başındaki işlere, e, yani ofis oturarak işlere dördüncü, beşinci gün, bilemediniz altıncı, yedinci gün başlıyorsunuz. Barbaros Bey, siz ne zaman çalışmaya başladınız?
Ortopedi uzmanıyım. Ee, cerrahi e, ağır, bir de bizim cerrahimiz de ağırdır. Yani bizzat e, tamirci gibiyizdir. E, ameliyatlarımız da uzun sürer. E, bana onuncu gün hocam e, daha evvel ameliyat yapma dedi diye ben onuncu günü bekledim. onuncu günden sonra işte e, ilk olarak birer saatlik ameliyat aldım bir iki tane. Baktım hiçbir şey olmuyor. iki üç gün sonra yine bizim dört beş saat süren ameliyatlarımızdan alıp yaptım. İşte bir problem olmadı. Şey olaraktan söyleyeyim, yani eşim de yanımda bana e, ben e, şeyi bana sabahleyin bir çıkın hazırlıyor. Ondan sonra çantanın içerisinde e, belirli aralıklarla yiyeceğim yemekler var. Onlar da zaten çok fazla bir yer tutmuyor. Onu alıyorum. E, acıktığım için yemiyorum. Yakıt almam gerektiği için yiyorum. Bir daha o e, şey psikolojik kısmına ben yani yaşayan biri olaraktan e, e, demin e, psikolog arkadaşımın söylediği bir şey vardı. Ben her yemekle vedalaşmaya gittim. Ameliyat olmadan evvel. Ondan sonra en çok neyi seviyorum? İşte e, İskender. E, en çok en güzel nerede yapılıyor? Şurada yapılıyor. Gideyim orada bir yiyeyim, nasıl olsa bir daha yemeyeceğim falan diye böyle yemeklerle e, bana tekrar kontrole geldiğimde üç kilo almıştım. Ondan sonra e, Öyle bir şey yok. Bir daha aklıma geldiği de yok. Canımın istediği de yok. Çok keyifli bir şekilde o çıkınıma da alıştım. Yakıt almak için yiyorum ve e, en büyük endişem midemi tekrardan büyütmek.
Bir de Bulgaristan'dan e, Türk-Bulgar bir arkadaşımız var. O da hani başka şehirden gelip gitmek ne kadar. Sen ne zaman ameliyat olmuştun?
on beş gün önce yani.
on beş gün oldu. Ne zaman başladın çalışmaya?
Yani altıncı günü daha ben çalışır durumdaydım yani inanılmaz bir mücadele vardı bizde öyle. Yani ben daha doğrusu benim demek istediğim herkese tavsiyem olur. Yani kaybedecek zaman yok. Şimdi doğruyu konuşalım. Yani böyle ayaklarımı göremez durumda çok rahatsız oldum ben. Yani göbeğimden ayaklarımı göremiyorum hala da. Yani on beş günün içerisinde on bir kilo vermem bugün ben de inanamadım hocam, doğrusunu konuşalım. Yani benim tavsiyem bu konular e, aileyle ilgili birileri bir şey demişti yani ailenin önünde acaba yiyebilir miyim eşimin önünde diye. Şimdi şu anda aynen durumda benim ailem yani. Benim önümde yemezler ama zamanla üç beş gün on beş günün içerisindeki alışmaya da başladılar yani böyle sorun işaretleri ortadan da kalkar yani.
Yolda kilolu insanlar görünce ne yapıyor?
Kilo ya benim tavsiyem zaten birini hemen görsem tavsiye ederim, nedeni ise kendime inanılmaz iyi bir durum. Şeker hastasıydım. on beş gündür iğneyi kullanmıyorum, doğrusunu konuşalım. Yani tansiyon ilaçları kullanıyordum, onları da kullanmıyorum. Artık daha önceden kalbim ritimden çıkmıştı. Şekerle tansiyon bir araya gelince acile gittim, hatta ölümden geri döndük desem doğrudur. Yani şu anda iyiyim, kalp ilaçlarımı, haplarımı kullanmıyorum. Nasıl desem yani mükemmel. Çok kendimi çok iyi hissediyorum. Herkese tavsiye ederim yani.